Merhaba herkese, iyi haftalar. SASA Polyester günlük grafik. Sasa'yı <clears throat> geçen hafta çok aslında haftalardır en basit mantıkla, en basit teknik analiz yöntemiyle stratejisiyle devam ediyorduk Sasa'da. Sasa'nın geçen hafta 31'inde 29 kapanışı itibariyle tabii yapmıştım analizini. Oradan beri yani o analizde medyanın üstünde bir üst paralel kanal, bu çok görülen bir şey, direncine doğru bir hareket olma ihtimali vardı. 29 lira 8 kuruş gibi bir yere denk geliyormuş. <clears throat> Nereden döndü? 28.84, işte arada yani 15 kuruş bir fark var. O da 0.50 yapar aşağı yukarı yüzdesi olarak, çok önemli değil o kadar sapma. Temas etti aşağı yukarı. Şimdi yine pozitif bir yerde, onu söyleyeyim. Biraz satış yemesi de normal bu alanda. Yani aynı geçen haftaki videoda anlattım yani yatay alanın kırılımında nasıl katlıyorsa aynı paralel alanların kırılımında da bir katlama olabiliyor ve bu katlamada yeni paralel kanalın bir üst banttaki paralel kanalın üst direnci de yine kuvvetli olabiliyor. Fakat şunu da ifade edeyim, yani kırılan paralel kanallardan sonra bir sıçrama da olabiliyor. Yani bu ikincisi de kırıldıktan sonra mesela çok hızlı da davranabiliyor. Örneği nerede var? Şeyde var, Tofaş'ta var, Ereğli'de var bunun örneği. Mesela onlar kırdı. Tofaş'ta yok, özür dilerim. Ereğli'de var. Bir tane daha vardı da şimdi aklımda değil, gelmiyor aklıma. Kırdıktan sonra çok hızlı Ereğli yürümüştü mesela. O paralel kanalı 10 lirada kırdı. 14 lira oldu. Yani %40-45'lik bir getiri daha verdi. Sasa'da hala o yönde devam ediyor. Henüz bozulmuş değil. Ama yukarıdaki paralel kanalın üst direncine, bunu siz de çizin arkadaşlar kendiniz ve üst direncini takip edin. Yani üst direnci de kırılıyorsa o zaman 2.618'de 30 lira 88 kuruş, geçilmesi halinde de bir daha 3.618 40 lira 84 kuruş direnci var önünde. Yani 2 tane 3 tane direnç var. Paralel kanalın kendi direnci 2.618 Fibo oranı 1.618 ve 0.618 bir direnç alanı olmuştu Sasa'da. Yani 618'leri bir direnç alanı olarak düşünüyoruz ve 3.618'de de 40. Ama bunu hani %100 gelir olarak almayın. Tabi akım yukarı olduğu müddetçe elinde sonunda gelir. Akım bozulmadıkça. Akım nerede bozulur? Yani bu kısa vade akım için şöyle söyleyeyim. Şimdi bazı seviyeler uzak gelir. O da normaldir. Yani hareket yukarı hızlı olduğu için en kısa takip edilecek ortalama bir kere 26.50. Yani en kısa. Böyle çok sabırsız hemen 1-2 günde girdim çıktımcı arkadaşlar için 26.50 önemli bir seviye. Kırılırsa 25 liraya doğru bir gevşeme ve 24.30'da yukarıdaki, yani kırdığı direnç aynı zamanda eski ve yukarıdaki paralel kanalın desteği oluyor. Tabii o 12 Şubat itibariyle söyleyeyim ben onu. 24 lira 70 kuruş oluyor. Yani hafta kapanışı buradan aşağı yaparsa iyi değil. Onu söyleyeyim. Bir alt paralel kanala doğru onun içine düşmeye doğru yelteniyordur. Satıcılar çok isteklidir anlamına gelir. Dolayısıyla böyle aşağı tarafta bu seviyelerde takip edilebilir. Veya artık hani başka bir yere geçelim. Paralel kanaldan başka bir strateji daha üretelim. Elimizde olsun. Çok böyle <clears throat> sabırlı takip edecek olanlar burada yine doğrudan bir yükselen trend çizer. Yeni bir trend, açılı bir trend veya daha da kısaltabilirsiniz tabi. Bunlar seçenek tercih işi, vadecilik meselesi. Doğrudan 20 gününde denk geldi. Şu trendi de kullanabilirsiniz. Çok kısacılar için söylüyorum. O da ayın 12'sinde, yani hafta kapanışında 26-22'nin üstünde olmasını gerektiriyor fiyatların. Eğer bu 26-22'nin üstünde hafta kapanışı geliyorsa Cuma günü yine pozitif tarafta olduğu hissenin kısa vade için söylenir. Bundan daha kısaltılır mı? Kısaltılır. Yani daha kısa hedefler konur ama 26-50 lira, yani çoğunun en kısa hedef odur. Çoğu, yani saatlikte de baksanız çok benzer yerlere denk gelirsiniz. Daha da kısaltmak değmez açıkçası. Yani o zaten günlükçüsünüzdür o zaman. Günlükçüyseniz, yani gün içi trade ediyorsanız zaten bu videoyla da herhangi bir işiniz yok. Bu video size bir şey vermez. Baktığımız zaman tabii şuradaki kanalın ortasında gelen soğumadan sonra tekrar RSI'nin ve MACD'nin o soğumadan sonra yukarı yönlü hareketi teyit ettiğini, en azından öyle söyleyeyim, teyit ettiğini görüyoruz. Hacimler biraz hafif karın ağrısı. Yani böyle <clears throat> istikrarlı bir hacimde yükseliş yok. O zaten hacimde istikrarlı bir yükseliş olmadığı için sık sık düzeltme diyelim bunlara. Çok küçük düzeltmeler geliyor. Biraz daha böyle yüklenilse, yani şuradaki gibi bahsediyorum, bu Aralık, 4 Aralık ve 7 Aralık'taki gibi veya şu kısımdaki gibi bir hacim oluşsa zaten muhtemelen o zaman kopar gider yukarı doğru, artık Allah ne verdiyse yapar da <clears throat> öyle bir şeye giremiyor. Öyle bir alım hızına erişemiyor. Yani erişir mi? Bir haber olur falan erişir. Sasa'da da çok sık haber geliyor. Hiç belli olmuyor. Bir kapasite arttırıyorlar. Bir bilmem bir iş anlaşması bir şey. Bir geliyor yani devamlı. O yüzden diyorum Sasa aslında bir videoda söylemiştim. Mutlu müşterinin şeyi kağıdıydı Sasa. Uzun zamandır hala da öyle aslında bana sorarsanız. Temel analizcilere de sormak lazım tabii çarpanları ne durumda falan diye ama devamlı bir şey, devamlı bir heyecan, devamlı haber, tesis büyüdü, bilmem ne oldu falan. Firma da iyi firma, kar ediyor, büyüyor, büyüme hedefleri var daha da ondan sonra. Tabii o da etkisini hep söylüyorum abi, yani bakın teknik trade edin istiyorsanız. Hani değer yatırımcısı olmayın.
Yani bir kağıt alıp da üstünde oturmayın istiyorsanız. Her şey bir tercihtir bu işlerde. Ama teknik trade ediyorsanız da işte böyle beklentili iyi firmaları teknik trade edin ki yani çok basit, o zaman en azından kaybetme riskiniz az olsun. Gidip de böyle sağ solu belli olmayan tabela firmalarını da sadece teknik trade ediyorum ben, beni ilgilendirmez öyle diyen de var çünkü. Ya sana ne yapacaksın diyor adam. Ya sen teknik analizde alım satım yapıyorsun. İyi tamam da o zaman ne yapalım? Batık firmaya mı gidelim teknik analizde yapıyorsak? Yani onun da bir mantığı yok. Yakalanırsın. Zarar büyür. Halbuki yani hazır güzel yukarı trendi olan bir firmaya teknik trade etmek çok daha iyidir, güvenlidir. Yani bunu alın satın diye söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın ama örnek olarak veriyorum. Çünkü soruluyor. Onun için söylüyorum. Bunu teknik trade eden nasıl eder? Kanal desteğinden son yeşili yaktı mı alır. Yukarıda dirence gelir satar. Geçiyorsa direnci bir daha alır. Bunun da teknik trade'i öyle yapılır. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Açısı gitgide yukarı, açısı sertleşti, dikleşti. Tabii bunu bir sorun olmuştu. Ya peki bunun hiç mi sonu yok? Her şeyin bir sonu var tabii. Yani öyle dimdik yıllarca yukarı giden bir hisse de yok. Yani mutlaka her şeyin bir sonu oluyor. Onu da söyleyeyim. Herkese iyi haftalar.